Bu son ikiydi herhalde bunların sanmıyorsam.
Evet. Ama bir takım daha vardı sanki ya. Çoklu tokilerde. Çarpışma vardı buralarda ama. Neyse ya. Arabayı alayım gidelim. Acil kurtarma gördünüz mü?
Benim o vardı da ben aldım oraya bıraktım orada.
O adamda öldürdüğümüz adamda vardı.
Oradaysa
Acile
E, tamam o
alalım.
gerek yok ya, gideriz ya.
Yok yok.
Arabayla da gideriz.
Yok yok.
iki, iki bina öndeydi yeğen benim işaretimde.
Acille daha kolay. Tamam.
Kop mu kop şu hepsi tamam da. S K S ile oynamak istemiyorum ya.
Dürbün dört var yeğen istersen.
Olur olur. O da olur.
İşaret.
Acil kurtarmayı kuralım gidelim o zaman. Nerede acil kurtarma? Kurayım onu.
Burada mıydı öbüründe mi bilmiyorum ama.
Alt kat üst kat.
En üstteydi diye biliyorum.
Kapıda, tam kapıda.
Ha ölen adamdaydı değil mi?
He, ölen adamdaydı.
Ha burada gel hacı, burada ya işte.
Ha burada değil, bir yöne geldi. Kur abi onu çatıya. Ya da ben kurayım.
Dur bıraktım, kitleri aldım.
on yedi saniyesi var.
Niye almadı lan ben?
Ha ben aldım ben. Kuracağım buraya. altı saniyesi var.
Bir dragon falan bulamadık ya.
Ben de bir uzatılmış bulamadım. Dikkat edelim etrafa. Nereden atıyor onlar? Burada mısın?
Buradayız burada.
Hı.
Geldi mi acil?
Gelmek üzere.
Ha desenize ben de bağlamıyorum.
Kafamız,
İçeride yatıyor.
kafamıza düşmez herhalde.
Düşer düşer.
Ben varsam düşebilir. Şimdi gidene kadar alan da verecek. Direkt ortaya ineceğiz. Aa burasıdır orta. Orta orası değilmiş. Şuraya. Sarıyı alalım. Oyun bizdedir. Rahat ol. Galibiyet üstünde. İyicene bir yükselsin. Uçak.
E Arık. Tarık kim la? Ha dünkü oynadığımız.
Senin emsal da.
He Hasan. Bu tuş atamayı nasıl yapıyorduk, susturmayı falan?
Açtım paraşütü ben ha, süzüleceğim.
Discord'un oradan tuş atamaları var.
Nereden bir saniye? Haya, tamam. Tam oraya geliyorum da bir türlü yapamıyorum. Bir sürü yer var. Eylem bilmem ne tuş ata diyor. Bir, bir dakika dur.
Yeğen temiz herhalde.
Bir dakika.
Temiz herhalde ya.
Şimdi tarif et. He açtım tuş atamaları.
Uzatılmış bulursam alırım.
Sezer küçük silah uzatılmış şarjör bulursan al.
Bir de bir beyle beyle bir dakika.
Tamam.
Ne dedin şimdi bir daha söyle. Bir tamam tuş atamaları o eylem tuş ataması sustur aç kapat arayüzü etkinleştir. Burada pakedonların hepsi işaretli. Bunları nasıl sileceğiz misal eski haline getireceğiz? Dur hepsini sildim. Tamam dur. Çarpıya bastım hepsi çıktı. Eylem arayüzü etkinleştir diyor. Tuş ata diyor. Arayüz dediği ne? Bu konuşurken. Evet atanmamış diyor. Tamam. Sağırlı aç kapat dedim. Tamam. Oraya tuş atadı.
Yeni işaretinde uzatılmış.
Beycab'ı seçtim. Tamam. Yeni bir tuş ata. Bu sefer de susturmayı aç kapat. Bu sefer ona tuş ata. Page down. Tamam. Peki bunu görüntü olarak nerede göreceğim? Şey olarak. Mesela a- arayüz işte susan konuşan gözükmüyor. Mesela arayüzü etkinleştir diyor orada.
O yanımıza şey düştü, drop.
Drop evet.
Adamlar orada.
Bekle araba arabaya binsin öyle bayıltırız.
Adamlar orada.
Tamam neyse ona da gelince bakarsın. Tamam hadi beş.
Abi arabaya binsinler öyle bayıltalım bak takım orada drop alıyor. Duydun mu?
Sesim geliyor değil mi?
Evet evet Sinan abi arabaya binsinler öyle bayıltalım.
Tamam. Duydum duydum. Şu dropsuza sıkalım bak şunlara. Onlar üç kasklı.
Koş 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 koş.
Biri cross kalsın, diğeri koşsun. Oha, Linux'u varmış. Sağ açılmış. Simon sağında. Yeşilli gözükmüyor. Sezer beni alman lazım.
Alayım. Bekle, hareket etme de görmesin seni.
He, bana da headshot attı tekten ya.
Hmm.
Vurdum ona bir tane.
Gelin ilerlemeye ne gerek var ya?
Linux diye.
Alo. Ben şunu yapayım.
Alo.
Hah. Şu sizde bu ekranda çıkıyor değil mi konuşurken solda? Ben de o yok ya. Konuştuğumu konuşamadığımı anlayamıyorum.
Yo, bazen gözüküyor bazen gözükmüyor.
Çözeceğim şimdi. Recep şey Sezer kaskı varsa almam lazım. Buldum. Ya vuruyorum vuruyorum şey olmadı ki abi.
Geçti geçti, sola açıldılar. Sola geçtiler. Vur onu abi o iti.
Abi Linux var, Linux.
Oha neydi?
üç tane hit diyoruz. Çocuğu ölmüyor. S K S.
Bir canı var ha. O adamın bir canı var ya. Ha oralarda bir yerde. Helal.
Helal ki. Eve girdim Recep. Sezer.
Tamam tamam tamam.
İyi öldür onu, helal ye.
Görüyorsun Recep, vuruyorum vuruyorum ölmüyor. S K S ya.
Aynen aynen aynen.
Sessiz tamam, ses kasalım.
Bir can kaldı biri abi. E,
Lan nerede? Çatıda amına koydum.
Kaskım yok ya.
çıkman lazım abi dışarı. Hemen çatıda, üstünde. Üstünde.
Yok yok, bir sonrakindeydi.
Biraz geri açıldı Sezer abi. İstersen onunla beraber oyna.
Sezer kask var mı burada?
Olması lazım.
Şunun üstündeydi bir tanesi.
Öl artık be pezevenk. Bunlar ölümsüzlük. Çatıdan vurdu.
Beni sal, benim üçüncü. Ölürüm ben. Ben oyunu falan komple bir başlatıp yeniden geliyorum. Buradayım yani, çıkmıyorum.
Tamam, tamam, tamam. Sola açıldı sola.
Hı hı.
Bitir onu da yen.
Sırayla.
Ha biri gitti ona. Ha hepsi bitti değil mi yen?
Hı hı.
Alıp bizi kurtarabilecek mi?
Şansımızı artık bakalım.
Ha ondan kitin eksikse alsaydın.
Var var. Aldım ya. Sen ileridesin.
Ya ben ilerideyim. Helal yen. İyi oyna. Ağacın arkasındaydım. Ha bunun, ha bunun. Bir, bir yerde miydi?
Burada gözüküyor.
Ha burada, ha burada. Al benden şeyleri.
Geldim.
Aldım. Abi oyuna girmen lazım.
Sesim geliyor değil mi?
Bak geri çağırma.
Girdim gir girdim girdim.
Ama çizgi göz.
Ama kaldıra alt F dört aldım ya, çipim gözüküyor mu? Bilmiyorum, belki gözükmeyebilir.
Yok gözükmez. Geri gir oyuna.
Ha girdim. Tamam, devam et geldi Allah. Geldi şimdi.
Şansımıza eğer orada adam yoksa kaldıracağım. Varsa yapacak bir şey yok.
Aynen.
Ha Severni'de de kaldırabilirim.
Aynen. Daha sakin bir yerde.
Ya bir durun amına.
Tamam vuramadı salak. Neymişsiniz siz be kardeş?
Sana oynarlar ama ha.
Oynasın.
Keşke hiç denemeseydin ama neyse bak.
Sezer yeğenim halleder.
Ama oynarlar size.
He vurdun, şu an vurdun.
Dur dur. Ölürse duyayım.
Biz nereye ineceğiz Hacı Bey?
Ortaya ineceğiz abi mecbur.
Durun amına koduklarım. Sizin yolunuzu siktim şimdi. Ben durmayacağım amına koyayım. Şimdi gelin. Ben durmayacağım.
O ileride smoke var yukarıda.
Biliyorum.
Ha o kulübeye geçseydin yeni.
Ya açıl amına koyayım. Ananı sikeyim senin gibi arabanı.
Var. Patlayacak.
Atlasın ya, burada bir şey olmaz.
Biz öldük de nereye ineceğiz? Nereye inebiliriz ki? Hiçbir yere. Silah milah. Şuraya şuraya.
Orada dolu. <laughs>
Kafalarına tavayla vururuz. Tava bile olmuyor gerçi.
E, sessiz inersek belki bir ihtimal.
Vay amına koyayım.
Şşş, üç numaraya oynayacağım.
Nereden sıkıyorsun orospu çocuğu?
üçe gidiyorum hacı ben.
Üçe. Tamam.
Yani doludur ama işte alandan çıkıyor ya.
Ama giremeyiz ki tekrar alana abi.
Aynen havada süzüleceğim. Gel gel geri inmeyek.
Sarıda adam var.
Biri ölünce, biri ölünce onun yanına düşek. Arabaya binip çalmıyoruz mu? Ben de maviyi çalayım.
Hadi lan vurdu beni. Arabayla ezmeye çalışacaktım adamı. Abi ha bu yanımda yanımda.
Biliyorum.
Kapı girişi, kapı girişi. Ha al bir şeyler.
Taktik tuttu. Beni arkadan vurdu abi. Cam falan bas. Bir arkada sağında var, bir de solunda o kapı girişi var. Ha sağ.
Ya amına koyayım sizi, nasıl ölmüyorsunuz? Siz.
Çok iyi. Ha bu smoke'tan faydalanırsan belki... Tam arkanda, tam arkanda. C dört mü patlatacaksın?
Koşuyorum ileri doğru, ben <laughs> geleceğim sana yardıma.
Aa! Helal abi.
Son dört kişi. Soldan gelmeye çalışanlar olacak. Senin solundan. Bak şurada da smoke var. Aa, sarıda adam var.
Aa üstte üstte üstte. Koşuyor.
Ya amına kodumunun çocuğu seni ya. Var mı şeyin üstünde? Al orospu çocuğu. Şeyde bir baygın var. Abi senin üstünde var mı?
Yok.
Üstte değil, iç, içeride var.
Tamam, bunlar karşıda o zaman. Ha, içeride var mı?
Hepsi içeride.
Bir tane dışarıda var burada.
Şapka mı yok ya? Şapka var mı, sen bıraktın mı?
Abi sen burada... Var var, burada var.
Arkada var bir tane. Arkada. Sezer iki yüz seksen beşte. Helal yen.
Son iki, son iki.
Arkada. İ- Biri düşmek üzere.
Helal beyler.
Ha. Nereden geldi geri aldık be.
Ama iyi oyun yaptık adamlara bir Sezer hiçbir şey yoktu.
Yaşa be. Adamsın Sinan abi.
Adamların <laughs> şeyine indik.
<laughs>
Arabalarına indik.
Ben sana ne dedim, adamların üstüne inek.
Ya başka şansımız yoktu zaten gözükmedi. Adam beni vurdu. Sinan abi o sıra loot yapabildi işte.
İyi. Ben